İyi günler kıymetli dostlar. İkinci videomuzda birlikteyiz. Konumuz bahçemizi temiz tutalım. Biliyorsunuz Bilinçaltı bahçesinden bahsetmiştim geçen hafta ve bir bahçemiz olduğunu fark edip bahçemize sahip çıkalım demiştik. Bu bahçe öyle sıradan bir bahçe değil. Sıradan bir bahçenin istila edilmesi bize belki maddi bir kayıp verir. Fakat bilinçaltı bahçemizin birileri tarafından kullanılması, bizim bunu fark etmememiz, hayatta bize verilmiş en önemli yaşamı yanlış yaşamak anlamına gelir. Bu çok kötü bir şeydir. Bu imtihanı bu dünyada kaybetme anlamına gelir. O yüzden bir bilinçaltı bahçemizin olduğunu fark ettikten sonra ilk yapacağımız iş şüphesiz bu bahçeyi temiz tutmaktır. Önceden nasıl olduysa oldu. O şunu söyledi, bu bunu söyledi. Şuradan şunu aldık, buradan bunu aldık. Oraya savrulduk, buraya savrulduk. Artık bundan sonra yapmamız gereken şey düşüncelerimize, sözlerimize, duygularımıza, davranışlarımıza dikkat ederek bunların bilinçaltı e, toprağında modüllenerek bize kader olarak e, ortaya çıktı, kaderimiz olarak ortaya çıktığını idrak etmek zorundayız. E, bilinçaltının önemi hakkında bakın e, çok şey söylenebilir. Bir takım e, bilimsel tabirler kullanabiliriz, teknik terimler kullanabiliriz. Bunlara hiç girmiyorum. Bilinçaltının önemini, bu konuyu en iyi bir şekilde yıllar önce, belki Türkçe'ye de kitapları yirmi otuz yıl önce tercüme edilmiş olan bir İrlandalı yazar Joseph Murphy'dir. Bilinçaltının Gücü kitabında bilinçaltını şöyle anlatır bir paragrafta. Size desem ki çağların en büyük sırrı nedir? İşte nükleer santrallar mıdır? Kara delikler midir? Efendim gezegenler arası yolculuk mudur? Geçin bunları. En büyük çağın keşfi bilinçaltının keşfidir der. İhtiyaç duyduğumuz gücü, kuvveti orada bulabiliriz, onunla buluşabiliriz ve o güce sahip olabiliriz. Şimdi bu işin en belirgin uzmanı, dünyaya bu işi anlatan adam bilinçaltını böyle tarif ediyor. Teknik fazla terime ihtiyaç yoktur. O da sık sık kitabında zaten bilinçaltıyla toprak, bilinçaltını anlatırken toprak ve tarla metaforunu kullanır. Yani tarla benzetmesini kullanır. Biz de bunu biraz daha naifleştirerek bilinçaltı bahçesi demeyi tercih ettik. Sevgili dostlar, Bununla ilgili Mahatma Gandhi'ye atfedilen bir kısım kaynaklarda Tevrat'ta olduğu yazılan bir sözler dizimi vardır. Adeta psikolojinin manifestosu olarak ele alınabilecek bir durumdur bu sözler dizimi. Onları tek tek tekrarlıyorum. Diyor ki, düşüncelerinize dikkat edin. Sözlerinize dönüşür. Kelimelerinize dikkat edin. Duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin. Davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin. Alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin. Kişiliğinizi oluşturur. Kişiliğinize dikkat edin. Kaderinizi oluşturur. Şimdi dikkat, fark ettiyseniz her şey bir düşünceyle başlıyor. Mesela bir tohum çuvalın içinde veya kutunun içinde veya torbanın içinde ambarda sadece bir tohumdur. O toprakla buluştuğu zaman görevini icra etmeye başlar. Bir düşünce, sıradan bir düşünce sadece kortekste bilinçli olarak işte bilinç üstünde bir düşüncedir. Akar gider. Fakat düşündüğünüz şeyler inan, inanç haline dönüşürse, bunları duygularla beslerseniz bu bilinçaltına iner. Tohum önce bilinçaltına girer, arkasından suyu verilmiş fideler gibi, tohumlar gibi yeşermeye başlar. Yani inandığınız her düşünce bilinç altında bir tohum gibi yeşermeye başlar. Bu ıı, düşüncelerin bilinç altında yeşermesinin birinci faktörü tohum ise ikinci faktörü duygulardır. Pozitif duygular veya negatif duygular hiç fark etmez. İyi şeyler veya kötü şeyler hiç fark etmez. Mesela bilinçaltının aynı tarlada olduğu gibi sizin ne ektiğinizle ilgilenecek bir gücü kudreti yoktur. Yaradan ona böyle bir irade vermemiştir. O tohumu çiftçi oraya eker. Oraya arpa mı ekecektir, kenevir mi ekecektir? Haşhaş mı ekecektir, buğday mı ekecektir? Bu kararı çiftçi Hasan amca verir. Toprak hiçbir şekilde buna müdahale edemez. Mesela Hasan amca toprağa haşhaş ekmeye karar verdiyse toprak şunu söyleyemez. Bak Hasan amca, sen inançlı bir adamsın. Hacca da gidip geldin. Bu haşhaştan işte afyon üretilir. Afyon kötü insanların elinde eroine dönüştürülür ve bu da insanlara zarar verir. Bundan vazgeç demez. Bu işi baştan Hasan amca düşünecektir. Yani Hasan amcanın iradesi toprağın iradesidir. Aynen bunun gibi. Bizler de herhangi bir şeyi düşünürken kıymetli dostlar, E, kesinlikle e, başıboş düşünmeyeceğiz. Bu düşünceler sonuç olarak nasıl bir mahsul bitirir, kader olarak nasıl karşımıza çıkar, bunları hesap edeceğiz. Yani pozitif e, duygular pozitif şeyleri e, ortaya çıkartır, negatif olanlar negatif olanları. Her türlü seçim ve düşünce iki temel kalıptan ürer. Birisi korku ve bir diğeri de sevgidir. Sevgiye dayalı kararlarımız gerçekten sonucu cennet olan bize bir dünya yaşatacaktır. Ama korkuya dayalı kararlarımız adeta şeytanın yolunu takip eder gibi bizi cehenneme götürecektir. Sevginin, sevgi asla dualiteye muhtaç değildir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Her şey sebep-sonuç ilişkisiyle izah edilebilir. Fakat sevgi sebep-sonuç ilişkisine bağlı değildir. O doğrudan e, kaynağa bağlıdır, şah damarından yakın olana bağlıdır. Eğer biz sevgiyi esas alır isek, düşüncelerimizi, duygularımızı, yapacağımız eylemleri insanlığın yararına, kendi yararımıza, toplumun yararına niyet edebilir isek bu sevgiye dayalı bir şeydir. Buradan bize yardım gelecektir ve korkmamıza da hiç gerek yoktur. Fakat bizi diğer taraftan şeytanın dostları korkuyla korkuturlar. Eğer siz sevgiden vazgeçerek korkunun ürettiği bir takım şeyleri e, düşünmeye başlarsanız korkuyu tedavi edecek henüz dünyada bir ilaç bulunmamıştır. Bir takım şeyler bize söylenebilir. Bunun adı şu olur, bu olur, hiç fark etmez. Tedbir almak başka bir şeydir. Dikkat etmek başka bir şeydir. Korkmak daha başka bir şeydir. Hiç korkuya gerek yok. Geleceğin dünyasında kendi bilinçaltımızı tertemiz hale getirip ve kendi kararlarımızı kendimiz vereceğiz. Kendi tedbirlerimizi de alacağız. Hem kendimiz için hem başkaları için faydalı olan şeyleri düşüneceğiz ve niyet edeceğiz. Bu konuları konuşmaya devam edeceğiz kıymetli dostlarım. Bu konuya henüz giriş yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Görüşlerinizi lütfen yazın. Hangi videoları yapmamızı istiyorsanız konuyla ilgili bize belirtin. Beğen, beğeni düğmesine basıp kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Sizin destekleriniz ve ilgilerinizle bu önemli konuyu paylaşmaya devam edeceğiz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.